BioNTech aşısında 2 doz arası açıldı. 28 gün yerine ikinci dozun 6 ile 8 hafta sonra yapılacağı açıklandı. Peki ikinci doz aşı randevusunu önceden alanlar ne yapacak? Kafalar iyiden iyiye karışırken açıklama Sağlık Bakanlığı'ndan geldi.
17 günlük kapanma başlarken vaka sayısı da can kayıpları da az da olsa azaldı.
Son tabloda vaka sayısı 40.444 olurken 341 hasta daha virüsle mücadeleye yenik düşerek hayatını kaybetti. Hastalığı ağır geçiren vatandaşların sayısı da 3558 olurken yoğun bakım yatak doluluklarındaki artış dikkat çekiyor.
BioNTech aşısının iki dozunun uygulanması arasındaki sürenin 6-8 hafta olarak uygulanmasına karar verilmiştir.
Aşı tedarikinde yaşanan sıkıntılar sebebiyle alındı o karar. BioNTech aşısının ikinci dozunun 4 hafta yerine 6-8 hafta sonra yapılacağı açıklandı.
Bu karar doğru bir karar ama yani bu süreç nasıl yönetilecek?
İkisinin arasında 6 ya da 8 hafta bence doğru süre olabilir. Onları da uzmanlarına bırakmak lazım.
BioNTech aşısında birinci dozunu yaptırıp ikinci dozu olabilmek için randevusunu alan vatandaşlar da vardı. İşte o vatandaşlara önce dün akşam işte bu mesaj gönderildi. Sonrasında da Mayıs ayındaki randevuların iptal edildiği duyuruldu.
Ancak sabah saatlerinde kafalar yeniden karıştı. Çünkü randevusunu almış olanlar ikinci doz aşısını olabilir açıklaması yaptı bakanlık.
Esasında iyi olur.
Herkesin aşılanması lazım. Bir an önce bence aşılanmayı bitirmemiz lazım.
İlk kez BioNTech aşısı yaptıracaklarsa birinci dozdan sonra ikinci dozu olabilmek için 6-8 hafta beklemek zorunda.
Yani çok daha mantıklı aslında tek dozda. Çünkü insanların zaten psikolojik olarak ne beklemeye zamanı var ne sabrı kaldı.
Bu aşı sayesinde şükür ki gelmek fiilinin bütün çekimlerini öğrendik. Görülen geçmiş zaman aşı geldi, öğrenilen geçmiş zaman aşı gelmiş, şimdiki zamanın hikayesi aşı geliyordu, geniş zamanın rivayeti aşı gelirmiş, şimdiki zaman geliyor, geniş zaman aşı gelir, gelecek zaman aşı gelecek.